SoftBank Nvidia'dan kendi nakdini çekti ve OpenAI'yi finanse edeceğini açıkladı bu nakitle. Ekim ayında 32 milyon Nvidia hissesini sattı SoftBank ve OpenAI'ya bu rakamı yatırım olarak yapacağını söylüyor. OpenAI robotik veri merkezi projeleri de dahil olmak üzere pek çok yapay zeka girişimlerine özellikle OpenAI özelinde yatırım yapacağını, 22,5 milyar dolarlık yatırımı destekleyeceğini SoftBank söylüyor. SoftBank'in Nvidia hissesi 5,83 milyar dolardı. T-Mobile hisseleri ise 9,17 milyar dolardı. Yani toplam 15 milyar dolar olduğunu görüyoruz. Ve başka üzerine demek ki ekledikleriyle 22,5 milyar dolarlık bir bütçeyi OpenAI'ya aktarıyor ve SoftBank'in OpenAI'daki hissesi de %4'ten %11'e çıkmış oluyor. Peki Nvidia'dan neden çıktı? Bana kalırsa daha önce Elon Musk SoftBank'in OpenAI ile ve Oracle'la yaptıkları Stargate altyapı projesi için yeterli nakdi olmadığını söylemişti. Bence nakde ihtiyacı olduğu için böyle bir şey yaptı diye düşünüyorum. Yoksa bence açıkçası çıkmazdı. Ama OpenAI'ya yaptığı bu 22,5 milyar dolar yatırımın yanı sıra iki robotik şirkete Ampere ve ABB robotik şirketlerinin satın alınması için de yine 6,5 milyar dolar daha ayırmış SoftBank. Dolayısıyla OpenAI'nin dışında robotiğe de yine yatırım yaptığını görüyoruz.